Saygıdeğer basınımızın kıymetli temsilcileri, Festiva Alışveriş Merkezimizin basın tanıtım toplantımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün Uşak'ımızın büyük eksikliği olan bir sosyal alan, aktivite alışveriş merkezi bölgesinde yerleşip Uşak'ımıza kazandıracak olmanın keyfi ve heyecanını sizlerle birlikte yaşıyoruz. Konusunda tecrübeli ve Uşak ile birlikte sekizinci alışveriş merkezini memleketimize kazandıracak olan Karakaş grubu ile bu alışveriş merkezini yapmış olmanın, yapacak olmanın ayrıca memnuniyetini yaşamaktayız. Forum türü yapmış olduğumuz alışveriş merkezimizin detaylarını birazdan sizlere Karakaş grubunun yönetim kurulu başkanı Yusuf Karakaş Bey izah edecektir. Bu yatırımın önce Uşak'ımıza ve tüm vatandaşlarımıza hayırlara vesile olmasını temenni eder. Katılımlarınızdan dolayı hepinize teşekkürlerimi iletirim. Saygıyla selamlıyorum.
Geldiğiniz için hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Biz e, dokuz yıl önce başlattığımız bu alışveriş merkezi imalat e, sürecinde sekizinci A V M'yi burada açıyoruz. Buradan sonra da A V M yapımına yine devam edeceğiz. E, buradaki hem size Festiva'yı tanıtmak hem de açılış tarihimizin bir Ağustos iki bin on üç olduğunu anlatmak için buradayız. Ee, Festiva Outlet, şimdi arkadaşlarımızın da size markalar konusunda anlatacağı gibi, e, markaları güçlü, yaşam alanları fazla, eğlence alanları fazla, e, bir A V M olacaktır. Tahmin ediyorum Uşaklılar beğenecekler. İnşallah hayırlısı olur. Hepinize teşekkür ediyorum.
Alışveriş merkezimiz yirmi dört bin metrekarelik bir alana kurulu. Yaklaşık on yedi bin metrekare kiralanabilir alandan ayrılmaktadır. Alışveriş merkezi içinde elli civarında marka olacaktır. Bugün Uşak'ın en büyük Teknosa'sı, en büyük sineması, en büyük Mavicili, e, Uşak'ta olmayan Madame Coco, English Home, Rossmann gibi markalar burada olacaktır. İstiyorsanız kahvaltıya geçelim, soru cevap devam edelim.